Bu olaya bugün şahit olduk. Burası öğrenci ağırlıklı bir yerimiz. Namaz vakitlerinden haricinde iki vakit arasındaki cemaat yoğunluğumuz daha fazla oluyor öğrencilerimizin ders durumuna göre. Bugün de bayanlar kısmında bir kız öğrencimizin telefonunu şarj ettikten sonra not yazarak bıraktığı bir ücrete şahit olduk. Bunlar günümüzde çok değerli davranışlar, kıymetli davranışlar. Bunların gençlerimizden gelmesi çok daha önemli bizim için. Böyle gençlerimizin olması bizleri duygulandırıyor. Aslında normal herkesin yapması gereken bir şey ama bu tür güzellikleri biraz daha az yaşadığımız bir dönemde gelince daha kıymetli oluyor. Hele bunun bir kız çocuğumuzdan gelmesi bizi duygulandırdı. Bunu güzelliğini de biz diğer arkadaşlarımıza ya da kardeşlerimize paylaşmayı düşündük. İsmini bilmiyorum, kim koyduğunu da bilmiyorum ama bayanlar kısmında kız bir öğrencimizin koyduğunu anladık. Ben kardeşimize buradan çok teşekkür ediyorum bu ince davranışından dolayı. Daha önceki görev yaptığım camide ben bu tür şeylere karşılaştım. O karşılaştığımız olay şuydu. Biz gençlere yönelik ağırlıklı böyle bir çalışmamız vardı. O gencimiz de bizim bırakmış olduğumuz çaydan içtikten sonra bir notla teşekkür etmişti. Hocam çayınızdan kahvenizden içtim, hakkınızı helal ederim diye bir not bırakmıştı. Bunlar güzel şeyler. Bu camilerimizde önce özellikle gençlerin gelmesi, gençlerin ilgi göstermesi, vakitlerini burada geçirmeleri çok kıymetli. Ben duygulandım işin açığı. Aynı zamanda da gururlandım. Ya böyle bir gençlerimiz var. Bu kadar hassas gençlerimiz var. Bir şarj etmiş telefonunu ne kadar elektrik harcar, herhalde saati döndürmez öyle düşünüyorum ama onun böyle düşünmesi, o davranışı buraya yansıtması, bu olayın camide yaşanması bizi duygulandırdı. Sevindik, kardeşimiz adına da gururlandık yani. <laughs> Allah razı olsun.